Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Redmi Note sekiz e, telefonumuzu tanıtacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yanında global versiyon yazıyor. Geçenki Redmi Note yedi telefon tanıtımımızda burada da aynı şekilde yazıyordu arkadaşlar global versiyon. E, kutu açılmış, açılışımız böyle. Önde bir güzel böyle telefonun fotoğraflarını koymuşlar. Şimdi telefonumuzu açalım. Öncelikle telefonumuz bizi karşılıyor arkadaşlar. Telefonumuzu alalım. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde. Ee, bu telefon yurt dışı, onun için garantisi yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. İçinden çıkan bir adet kılıf var. Şöyle alalım. Beyaz kılıf. Eğer bu telefon siyah olsaydı arkadaşlar bu kılıf da siyah olacaktı ama e, koymuşlar böyle bir beyaz kılıf. Şimdi arkadaşlar takınca çok güzel gözüküyor. Şöyle takalım. Biraz zor giriyor ama telefonun ağzına da sıçıyor arkadaşlar. Gerçekten hiç acıma falan yok yani. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şurada bir adet koruma var. Bunu takalım. Taktık arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kılıf çok güzel yakışıyor. Bu, bu şekilde çok güzel yakışıyor fakat şu kısımlarında şöyle şu kısımlarında böyle aşırı kaçma var. Yani şuralara doğru, ekrana doğru kılıf e, eğimli bir şekilde duruyor arkadaşlar. Telefon normalde çok güzel duruyor yani şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, şimdi şarjına bakarsak, şimdi yurt dışı olduğu için şarjı Avrupa girişli, Asya değil. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, şimdi kablomuza bakalım. Kablomuz normal Xiaomi cihazı gibi. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, kılıfımızın başka içinde başka bir şey yok. Bu şekilde çıkıyor. Kulaklık falan yok. Kulaklık koymuyorlar. Redmi Note altı Pro'dan başka. Redmi Note altı ile altı Pro'yu da koymuyorlar arkadaşlar. Redmi Note beşi koyuyorlar ama onu bilmiyorum. Ama şu anlık böyle arkadaşlar. Koymuyorlar buna. Ee, cihazımız altmış dört gigabayt ROM arkadaşlar. Şöyle göstereyim. altmış dört gigabayt ROM. Ee, dört adet kamera var. Biri kırk sekiz megapiksel A I dual veya normal A I kamera. En üstte geniş açı var. İki, de, iki tane de en altta makro kamera var arkadaşlar. Ee, şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Ayaz, telefonu ver abi. Evet arkadaşlar. Bu saatten sonra telefon bizde. Şimdi arkadaşlar, e, şunları kenara çekelim, şu şarjı falan. Şimdi size bir kamera göstereceğim. Bu arada Redmi Note yedilerde, Redmi Note yedilerde bildirim ışığı aşağıda, Note sekizde şu kısımdadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şimdi arkadaşlar kameramızı açalım. İlk önce normal bir kamera göstereceğim. Kamerası çok güzel arkadaşlar. Onu göstereyim. Kamerası maşallah çok güzel. Ee, arkadaşlar Ee, şimdi makro kameramıza geçelim. Şu şurada makro kameramız var. Bakın arkadaşlar, yakınlaştırıyorum. Yakınlaştıracak, yakınlaştırdıkça bile bulanık göstermiyor. Şimdi bir el fenerini açalım şuradan. El feneri. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi bayağı böyle telefonu şu an değdirdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bıraktım artık. Ama gene gözüküyor. Bakın şimdi şöyle. Ben bunun E harfi olduğunu anlayabiliyorum. Şimdi e, makro kamerayı kapatalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yakınlaştırdık, yakınlaştırdığım zaman gene anlayabiliyorum. Ama küçük bir yazı olduğu zaman anlaşılmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bunu nasıl bir örnek verebiliriz? Şurada bir yazı var. Buna bir bakalım hemen. Şimdi şu yazı nerede? Burada. Şimdi bakın burada gözükmüyor değil mi? Ben şu an bunun her şeyi söyleyebilirim. Yani şu yazının ne olduğunu anlayamam ama ne olduğunu bilemem. Fakat şöyle yakınlaştırdıkça bile anlaşılabiliyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Kameramız bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir telefon maşallah. Ee, alanımıza bakalım. Ayarlar. Daha sonra burada nerede bu e, cihaz hakkında sanırım. Telefon bilgi hakkında. Bakın. M I U I Global on bir versiyon arkadaşlar. Ee, altmış dört gigabayt depolama alanı var. dört gigabayt RAM'i var. RAM tüm özellikleri yazıyordu sanırım. Aynen. RAM dört gigabayt. Normalde bunun e, altı gigabayt, sekiz gigabaytlıkları var. sekiz gigabaytlıklar India. Yani Hindistan versiyonlar diyebiliyorum. Çin falan. Bu şekilde arkadaşlar telefonumuzu tanıtmış bulunmaktayız. Ne kadar artık e, amatörce falan oldu bilemiyorum ama telefonumuzu tanıtmaya elimden gelene kadar çalıştım. Bir like'ı, bir aboneyi esirgemezsiniz artık. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Eğer beğenirseniz diğer telefonlarda da e, tanıtım olacaktır. İyi günler.